Ey yüce Rabbimiz. Sen bütün mahlukatına merhametli, bilhassa inanmış kullarına pek lütufkarsın. El açtık, kapına geldik. Sana dua ve niyazlarımızla yalvarıyoruz. Dualarımızı kabul ederek bizleri af kapından boş çevirme Allah'ım. Kıyamet gününün tek hakimi ve sahibi sensin. Bizlere orada açı. Cehennem azabından koru ya Rabbi. Biz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizleri ibadet ve itaatin yolundan hiçbir zaman ayırma Allah'ım hidayet üzere devamlı kalmayı, muttaki kullarından olmayı, dünya ömrümüzü iffet ve şerefimizle geçirmeyi cümlemize nasip eyle Allah'ım. Gadabından hoşnutluğuna, cezandan affına, şeytanın şerrinden senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Sen affedicisin affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Allah'ım. Senin affına, merhametine ve lütfuna daha çok ihtiyaç duyduğumuz şu zamanda bizleri sensiz bırakma ya Rabbi. Sana yalvarıyoruz. Kapına geldik. Bizleri boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım, sen de biliyorsun ki senden başkasına Rab demedik. Sadece sana kulluk ettik ve sadece senden yardım istedik. Ve biliyoruz ki Allah'ım senin razı olmadığın işleri yaptık. Ama sen bizim Rabbimizsin. Senden başkasına gidecek halimiz yok ki. Ceza versen de sen bizim Rabbimizsin. Affetmesen de Rabbimizsin. Sen affedicisin. Affı seversin. Bizleri affeyle ya Rabbi. Ahirete göçeylemiş, kemikleri çürümüş, bir Fatiha'ya muhtaç olanların kabirlerini Kur'an'ın nuruyla aydınlat. Makamlarını cennet eyle Allah'ın. Kabirlerinde imanlarının ve Kur'an'ın nurunu onlara ortak eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden eyle. Cehennem çukuruna benzetme ya Rabbi. Beşer olarak şaşarak işledikleri kusurları sebebiyle kabir azabı çekenler varsa okunan Kur'anlar hürmetine sen Onları kurtar Allah'ım. Sevgili peygamberin hürmetine onları affet Allah'ım. Kabe-i muazzama, Ravza-i müdahhara ve diğer mukaddes yerler hürmetine sen onlara acı Allah'ım. Dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış bütün Müslüman kardeşlerimizin hallerini sana arz ediyoruz Allah'ım. Zulmedenleri ıslah eyle Ya Rabbi. İslah olmaları mümkün değilse, onları kahhar isminle kahreyle Ya Rabbi. Özellikle şu anda dünyanın dört bir tarafında, biz burada rahat bir mekanda karnımız tok, başımızda çatı, dua etmek bile nefsimize ağır geliyorken ya onlar ya onlar Allah'ın gecenin bir saatinde soğukta karnı aç ve bir köşede ölmeyi bekleyen Müslüman kardeşim. Ben burada bu haldeyken benden duasını bile esirgeyen Müslüman kardeşimden hesabını soracak günü bekliyorum diyorsa bunun hesabını nasıl veririz Allah'ım? Bizlere bu şuuru nasip eyle. Son nefesimizde kelime-i şehadetle bu dünyadan göç etmeyi, imanın ve İslam'ın doğru, temiz ve nurlu yolundan ayrılmadan göç etmeyi cümlemize nasip eyle Ya Rabbi. Şerifimiz olan dinimizi, dünyamızı, ahiretimizi mamur eyle. Gözümüzün, kulağımızın, kalbimizin ve bütün azalarımızın şerlerinden bizleri koru. Ey kalpleri tasarrufunda bulunduran Mevlamız! Bizleri ve aile fertlerimizi sana itaatle, hoşnutluğuna sebep olan işlerde ve doğru yolunda daim eyle kabul olmayacak dua ile sana el kaldırmaktan, insanlığa ve İslam'a faydalı olmayan bilgeden, bir Müslümana yakışmayan acizlikten, dembellikten, cimrilikten sana sığınıyoruz. Bizleri de koru Ya Rabbi. Amin diyen kullarını iki cihanda aziz eyle. Cennetinle cemalinle bizleri müşerref eyle ve duamızı yüce dergahında kabul eyle ya Rabbi. Hulasa duaların özü, sevgili Peygamberimizin senden istediği hayırlı işlerin tamamını biz de senden istiyoruz. Bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimizin sana sığındığı bütün şerlerden fitne, vesat ve nifaktan biz de sana sığınıyoruz. Hepimizi koru Allah'ım. Bütün mümin ve müslüminin günahlarını geniş mağfiretinle affeyle ya Rabbi. Bizlere hiçbir zaman düşünemediğimiz kadar büyük ve geniş nimetler ihsan eyle ya Rabbi. Hiçbir gölgenin olmadığı o dehşetli hesap gününde senin gölgenin altında bulunmayı nasip eyle Allah'ım. Bütün ölmüşlerimizin ve sevgili peygamberimizin ruhu için, Allahü Teala'nın rızası için, El-Fatiha.